Ve var ya tam ona göre bir çiçek almışsın. Tam bu elbisesine gül olursun yani.
Tamam tamam. İsmini zaten pembe gül. Şımarma günümüz. Bugün şımarma günümüz. Mezuniyet. Benim bugün doğum günüm.
Evet.
Ay Gamze.
Gamze doğdu. Bu güzel kızlar.
Kutlamadık kutlamadık var ya. Tam bugün hem mezun oldum hem de bugün benim yirmi ikinci doğum günüm. O yüzden çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Ee, arkadaşlarımla olduğum için de çok mutluyum. Onun haricinde dört sene nasıl geçti üniversitede onu bilmiyorum ama bana o kadar güzel arkadaşlıklar kattı ki ömrümün sonuna kadar onları kaybetmek istemiyorum ve sağ ol ablacığım.
Ablam sen de bana. elli T L ya. Çok ucuz ablam.
Yok ablam sağ ol. Bak video çekiyoruz.
Ablam çek. Bebe sitelimi çek.
Ee, bu şekilde. Çekilir misin ablam?
Oley ben gideceğim ver giderken. Ben burada kalıyorum.
Böyle görüşürüz.
Ben gidiyorum.
<laughs>